Bir haftadan sonra tekrar burada buluştuk. Derse girmemiz biraz güç oldu. Eba bir iki kez attı bizi ama sonunda dersimize bağlanabildik. Çok güzel katılımlar da artıyor. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Çok sevindim iyi olmanıza. Evet arkadaşlar, güzel arkadaşlarımız gelmeye devam ediyor. Biz de o zaman her zamanki gibi kaldığımız yerden Türkçelenmeye, Türkçeyi öğrenmeye devam edelim arkadaşlar. En son nerede kalmıştık? Merhabalar, hoş geldiniz. Beni ne kadar mutlu ettiniz gelmenizle. Evet arkadaşlar, en son nerede kalmıştık? Hadi bir cevapla başlayalım. Kim söyleyecek? Evet, orayı geçmiştik. Çekim eklerine geçmiştik. Evet, çekim eklerinde neredeydik hatırlıyor muyuz? Yapım eki, çekim eki artık ayırt edebiliyorduk çok güzel şekilde. Anlamı değiştiren ek yapım eki alanlar arkadaşlar. Yani anlamı değiştirmiş yapılara yapım eki diyorduk. Anlamı değiştirmeyen sadece durumunu belirten eklere de çekim eki diyorduk ve çekim eklerini teker teker işlemeye başlamıştık değil mi arkadaşlar? Efendim. E ben şu an ekran paylaşıyorum. Görünmüyor mu beyaz ekran? E biz şimdi şöyle arkadaşlar, çekim eklerimiz bitmediği için e, direkt olarak kitaptan e, başlamayacağız. Öncelikle tabii ki bu çekim eklerini bir bitirelim. Ondan sonra kitabımızdan işlemeye devam edeceğiz. En son etkinliklerde yapmıştık arkadaşlar. Şimdi çekim eklerini bugün inşallah birlikte bitireceğiz arkadaşlar. Basittirler. Sadece neyin ne olduğunu artık öğrenmemiz gerekiyor. Biz artık çekim eklerini genel olarak öğrendik yani, değil mi? Hepimiz artık yolda görsek bir tane çekim eki durdururuz, deriz ki kardeşim sen çekim ekisin, yapım eki değilsin. Anlam anlam değiştiremezsin. Senin anlamla işin yok. Sen sadece durumu değiştir deriz, kenara geçeriz arkadaşlar. Evet, şimdi çekim ekleri diye bir başlık atalım hep birlikte arkadaşlar. Evet, atmıştık da cevap gelmeyince ben tekrardan başlığımı atayım dedim. Be-, dedim belki dersin o son dakikaları unutulmuştur, gitmiştir. Tabii ki söyleyebilirsin. Ne yapacak mıyız? Soru derken? Evet. Yapacağız, yapacağız. Ama önce şimdi şey, bölüm bölüm gidelim. Önce onu yapalım. Sonra tabii ki soru cevap yapacağız. Soru cevapsız ders mi olur? Lütfen. Hazırlıklı olun. Her an sorularım gelebilir. Arkadaşlar çekim ekleri diye en son bir başlık atmıştık. Hatta bunlardan ilkini de yazmıştık ama hızlıca yine tekrar ederim arkadaşlar. Bir demiştik ÇOĞUL ekleri. Hatırlıyor muyuz bunları?
Çoğul ekleri neydi arkadaşlar? Böyle bir şey geldiğinde çoğul yapıyordu onu. Mesela mükemmelsin. Arkadaşlar lerler eki ile bir şeyin birden çok olduğunu bildirebiliyorduk arkadaşlar. Anlam değişiyor mu? Hayır, sadece bir şeyin sayısı değişiyordu arkadaşlar. Hızlıca da kısaca tanımını yazalım arkadaşlar. Çoğul ekleri nedir? Eklendikleri kelimenin tabii ki en mantıklısı o zaten arkadaşlar. Mümkünse hepiniz zaten öyle yapın. Hatta şöyle bir güzellik yapacağız bundan sonra inşallah. Ee, burada işlediğimiz bütün dersleri arkadaşlar YouTube'da da ben yükleyeceğim. Oradan da izleyebilirsiniz. Linkini de atacağım size. Hani tekrar etmek isteyenler ya da olur da olur da derse yetişemeyenler arkadaşlar buradan izleyebilir. Biri bir soru sordu ama tam duyamadım onu. Tekrar edebilir mi? Ee, Gökhan Kurt diye geçiyor ama bulmak zor. Ben size linkini atacağım arkadaşlar. Çok popüler olmadığım için bulmanız zor olabilir. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. E, YouTube'da ben size atacağım linkini. E, merak etmeyin. E, veli grubuna size bilgilendirmesi gelecektir. Çoğul eklerinde ne dedik arkadaşlar? Eklendikleri kelimenin efendim olmaz olur mu? Tabii ki olur. Hatta dediğim gibi şu an istersen sadece ekran görüntüleri de alabilirsin ya da fotoğrafını çekebilirsin. Daha sonra defterine yazabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok ama aman ha zannetmeyin ki Gökhan Hoca defterlere bakmaz. Hiç yazmasam da olur demiyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Çünkü atalarımız ev, evet söyle. Arkadaşlar e, geçen seneden kalmış Türkçe defterlerine devam edebilirsiniz. Devir, tasarruf devri sakın ha o bitmemiş defterleri atmıyoruz. Geçen seneki Türkçe defterinizin bir sayfasını katlayın ve oraya altıncı sınıf deyin, tarihi atın. Oradan itibaren yazmaya devam edelim lütfen. Sakın ha defterleri bitmeden atmıyoruz. Bir sayfada kalsa oraya yazalım arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Eklendikleri kelimenin sayısal olarak birden çok olduğunu belirten eklerdir arkadaşlar. Yani bu geldiği kelimenin artık bir değil birden çok olduğunu bize söylüyor. Hemen tabii ki ne yapıyoruz arkadaşlar? Örnek veriyoruz. Çünkü örnek vermezsek aklımızdan uçup gidebilir bunlar. Örnek dedim arkadaşlar. Şimdi ben şuraya bir şey çiziyorum. Bakalım mükemmel resim yeteneğimle size bir, yani isteyen kalem diyebilir buna. İsteyen de arkadaşlar mum da diyebilir. Size soruyorum, siz bunu söylerken nasıl söylüyorsunuz? Burada ne var? Kim söyleyecek?
Mesela soruyorum size, bu ne? Şöyle ok işaretiyle gösterdim. Bu ne arkadaşlar? Tuana söz istiyorsun, söyleyebilirsin. Mum çok güzel. Demek ki muma daha çok benzemiş. Mum, ya, mum yazdım ama. Mum. Çok güzel. Buna artık arkadaşlar mum diyoruz. Peki. Hemen şimdi şuraya çizmeye devam edelim. Arkadaşlar burada böyle bakın sayısını sayamayacağınız kadar mum olduğunu düşünün. Bakın belki yüzlerce, belki binlerce sayısını sayamıyorum. Şimdi ben buna ne diyeceğim arkadaşlar? Oturup da saymak da istemiyorum. Oturup da teker teker bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur, dört mumdur, on dört mumdur diye saymak istemiyorum. Ben buna kısaca ne diyebilirim? Kim söyleyecek? Kimse yok mu? Alo, ses verin arkadaşlar. Kendimi burada çok yalnız hissediyorum. Buna ne dersem? Evet, iki kişi söz istiyor. Direkt söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Mükemmelsiniz. Bu kadar basit değil mi? Oturup da saymamıza hiç gerek yok. Bir tanesine biz mum diyorduk arkadaşlar. Ben bu mükemmeller lar çoğul ekimi alıyorum. Buraya ekliyorum ve buradaki binlerce mumun yerine kısaca arkadaşlar mumlar diyebiliyorum. Yani birden çok olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyorum arkadaşlar. Mantığımız bu. Çoğul eki dediğimiz arkadaşlar lerlarda mantığımız bu arkadaşlar. Tek yapmamız gereken bu. Bir şeyin birden çok olduğunu bildirmek istiyorsak sonuna sadece lar getirebiliriz. Hemen bakıyorum. Mumun anlamını değiştirmiş mi? Hayır. Mum hala mum. Sadece sayısını değiştirdiği için de arkadaşlar bu bir yapım eki değil, çekim ekidir arkadaşlar. Anlaştık değil mi burada? Heh, anlaştıysak hemen şuraya bir not yazalım. Bunun bir de gıcık bir kısmı var arkadaşlar. O yüzden şuraya not yazıyoruz. Yani dikkat etmemiz gereken ince bir nokta var arkadaşlar. Aman ha, burada kulaklarımızı açıyoruz, gözlerimizi kocaman yapıyoruz ki bu notu kaçırmayalım arkadaşlar. Notumuz neymiş? Gökhan Hoca şöyle demiş arkadaşlar notla ilgili. Lerlar çoğul eki bazı durumlarda özel eke, pardon özel ek olur mu? Özel isme, özel isme gelerek, o çok güzel. O zaman hemen e, arkadaşlar ben zaten paylaşacağım. Oradan dersleri tekrar izleyebilirsiniz. Ama şu an dikkat burada. Tamam mı arkadaşlar? Şu an boş verin YouTube'u YouTube'u ya. Boş verin, atın kenara. Vurun tekmeyi. Önemli olan lerler. Söyle.
Ya şu anlık herhalde üç dört tane video var. Daha yeni yeni işlediğimiz dersleri yüklüyoruz arkadaşlar da. Şu an YouTube'u kenara atalım. Boş verin, boş verin. YouTube, YouTube yok. Unutun. Hop hop hop. Her şeyi atacağım ben size. Hiç merak etmeyin. Boş verin şu anlık YouTube'u. Neyin adını bilmiyoruz. Arkadaşlar şimdi önemli olan burası. YouTube'u boş verin. Lerlar çoğul eki bazı durumlarda bakın ne demişiz? Özel isme gelerek o ismin ailesini belirtir. Aman dikkat, bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Lerlar eki, çoğul eki bazı durumlarda özel isme gelerek çoğul anlamı yerine ne anlamı katıyormuş? Ailesi anlamını katıyormuş. Mesela örnek verelim arkadaşlar hemen. Örneğim de şöyle olsun. Akşam Ali ve ailesi bize gelecek. Arkadaşlar böyle bir cümle var. Şimdi burada lerler var mı? Burada lerler eki var mı arkadaşlar? Yok. E diyeceksiniz ki ne alaka? Arkadaşlar alaka şu. Ben diyorum ki Türkçedeki mantık şudur arkadaşlar. Az kelimeyle çok şey anlatmak her zaman en iyisidir. Yani sözünüz az olsun öz olsun mantığıyla yola çıkıyorum. Ben size bir soru soruyorum arkadaşlar. Şuradaki Ali ve ailesi yerine bir ek kullanıp aynı anlamı verebilir miyim? Sorun bu. Ali ve ailesi demek istemiyorum. Ailesi yerine bir ek kullanarak aynı anlamı verebilir miyim? Yani şöyle bir şey istiyorum. Akşam Ali nokta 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 bize gelecek. Şimdi bu şekilde baktığımda e, bu, hemen sözünü bölüyorum, özür dilerim ama bu şekilde baktığımda arkadaşlar sadece Ali geliyor. Ama ben şurada aile anlamını da vermek istiyorum. Evet hocam diyen top sende. Olmaz olur mu? Bakalım oluyor mu hemen? Hemen ekliyorum Hilal'cim. Seni mi kıracağım? Hemen şuraya bir Ali'ler dedim. Ali'ler derken ben birden çok Ali mi gelecek demek istiyorum? Ailesiyle birlikte mi gelecek demek istiyorum? Burada ne demek istemişim?
Mükemmel, mükemmel Hilal. Aynen öyle. Hepimiz Hilal'e katılıyoruz değil mi arkadaşlar? Ben burada ne yapmışım? Ali ve ailesi diye sözü uzatmak yerine kısaca Aliler bize gelecek demişim. Burada Aliler derken bir Ali, iki Ali, üç Ali, dört Ali, beş Ali, altı Ali'den bahsetmiyoruz arkadaşlar. Ali ve ailesi yerine biz kısaca Aliler diyebiliyoruz. Bu notumuzu aman ha unutmuyoruz arkadaşlar. Lerlar çoğul eki, yani çoğul çekim eki arkadaşlar. Kelimeleri çoğalttığı gibi aile anlamında da kullanabiliyormuş. Anlaştık mı arkadaşlar? Anlaştık değil mi? Arada cevap verin gençler. Söz almanıza gerek yok. Ha, sınıftaki gibi böyle direkt cevap verin. Anlaştık değil, mükemmelsiniz. O zaman ben bu sayfayı tarihe gönderiyorum. Kaydetmeyen, yazmayan var mı? Efendim? Tamam, bekliyorum. Hemen yazın arkadaşlar, kaydedin. Evet, yıldız da güzel geldi. Önemli, gerçekten yıldızlı bir yer arkadaşlar. Aman dikkat edelim, bunu atlamayalım. Bitti mi? Tamam, bekliyorum sizi. Bitiren bitirdim desin ki geçebilelim arkadaşlar. O zaman son beş, dört, üç, iki, bir. Konuşacak şimdi konuşsun ya da sonsuza dek sayfa gidiyor ve gitti arkadaşlar. Şimdi benim sadece çekim ekim arkadaşlar lerlar çoğul eki miydi? Tabii ki değildi arkadaşlar. Şimdi özel bir çekim eki grubuyla devam ediyoruz. Hal ekleriyle devam ediyoruz. iki diyelim arkadaşlar. bir çoğul ekiydi. iki hal ekleri. Arkadaşlar burada dört tane özel hal ekini öğreneceğiz ki çekim eklerinden en fazla uğraşacağımız da bu hal ekleridir arkadaşlar. Bizim cümle içerisinde zaten adı üzerinde bakın hal diyor. Yani kelimenin bize halini, durumunu arkadaşlar, yerini, yönünü bildiren eklerdir. Hemen tanımını yazalım, ondan sonra teker teker eklerimizi işleyelim arkadaşlar. Hal ekleri neymiş? Efendim Roken? Ha, Hilal mi konuştu? Evet. İşte yazdık ama ben sorup cevap alamayınca bir korktum, unutuldu mu diye hızlıca bir tekrar edeyim dedim. Çünkü çekim ekleri önemli arkadaşlar. Bu sene bizim için değerli konulardan biri. Onu atlamayalım dedim. Bir tekrar olmuş olur. Ne de olsa evet evet o konularımız da var. Onlara da gireceğiz. Yakında onlarla da birlikte olacağız ki o konularda size öyle güzel şifreler, öyle eğlenceli şifreler vereceğim ki çok güleceğiz, çok eğleneceğiz. Aynı zamanda da Türkçeyi öğreneceğiz. Şimdi hal ekleri dediğimizde arkadaşlar ne var burada? Bakın adı üzerinde hal diyorum arkadaşlar. Hemen bunun açıklamasını yapalım. Eklendikleri kelimelerin durumunu, yerini, yönünü belirten eklerdir arkadaşlar. Yani bunlar geldikleri kelimenin bize halini bildiriyor, durumunu anlatıyor bize. Mesela biri size soruyor haliniz nasıl? İyidir, kötüdür diyorsunuz. Biz de artık bu eklerle kelimelerin nerede olduğunu, ne zamanda olduğunu, nasıl olduğunu, kimin olduğunu gibi özellikleri öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Hal ekleri dedik arkadaşlar. Dediğimiz gibi bunlar dört ayrı başlıktan oluşuyor. O yüzden şöyle bir A diyelim ve arkadaşlar belirtme hal eki diyelim. Belirtme hal eki arkadaşlar. Burada göreceğimiz E aslen i'dir. Ama bu duruma göre I da olabilecek. Duruma göre U da olabilecek. Duruma göre Ü de olabilecek arkadaşlar. Ama aslında ekimiz İ eki diye de geçer. Ama biz dört durumunda yazalım ki sonra görünce demeyelim ki ya biz bunu görmemiştik, biz bunu tanımıyoruz. Bu da nereden çıktı diye söylemeyelim diye bu şekilde yazarsak daha iyi olur arkadaşlar. Şimdi bunun bir tanımını yapalım. Bu güzel kardeşimiz, bu güzide kardeşimiz kimmiş diye onu bir öğrenelim arkadaşlar. Şimdi şöyle yazarsak arkadaşlar çok rahat anlaşılabilir. Belirtme hal eki, belirtme hal eki geldiği kelimeyi cümlede cümlede gösterir. Evet hocam dedi biri. Gerisi gelmedi. Hocam kaldı herhalde. Belirtme hal eki geldiği kelimeyi cümlede gösterir. Virgül. Cümlede şöyle yazarsak daha anlaşılır olur. Cümlede yapılan işten etkilenen kişi ya da oo, nasıl bir çizgi geldi bir anda öyle. Kişi ya da arkadaşlar nesneyi bize gösterir arkadaşlar. Yani bu eki gördüğümde ben şunu diyeceğim. Cümlede bir şeyler oluyor ve bu cümledeki olaydan etkilenen kişi ya da nesne kim ya da arkadaşlar kimi ya da neyi sorularını soracağım ve bulduğum cevap benim belirtme hal ekini almış olan kelimem olacak. Şimdi biraz kafalarımız karıştı tabii. Ya bu hoca buralara bir şeyler yazdı. Bu ben bu cümlede adam mı arayayım, bir nesne mi arayayım, bir şey mi arayayım? Tam anlayamadım demeniz çok normal. Çünkü arkadaşlar bu arkadaşlarla biz yeni yeni tanışıyoruz. Buradaki mantığımız şu olacak arkadaşlar. Biz cümleye bakacağız ve bu cümlede kimden bahsediyor ya da bu cümle neyi bize göstermeye çalışıyor? Önce onu anlamamız lazım. Onu anladığımızda zaten sonundaki i, ı, u, ü bizim arkadaşlar belirtme hal ekimiz olacak. Hemen örneğimizi yazalım. Çok daha anlaşılır olacak. Evet, soru geliyor. Arkadaşlar sorumuz şu. Bu arada en son top Hilal'deydi. Hilal cevap vermişti. Hilal birini atacak. Hiç benden top beklemeyin. Evet. Oklar hal ekini gösteriyor. Örneğimiz şu olsun arkadaşlar. Evet. E, bekleyelim, önce bir yazalım ki gönüllü arkadaşlar olacak mı? Belki kimse gönüllü olmaz. Sen olursun. Top tekrar sende kalır. O yüzden bir bekleyelim Hilal'cim. Belki top sende kalır. Golü sen atarsın. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir örnek yazalım. Arkadaşlar e, bu okları gereksiz yere çıkartmayalım. Çok güzel ok yapıyorsunuz ama şimdilik kenarda beklesinler. Örneğimiz şu olsun arkadaşlar. Annesi çocuğa, dersimiz kaç dakika? Her otuz dakikada bir arkadaşlar dersimiz on dakikalık araya girecek. Toplamda üç ders işleyeceğiz arkadaşlar. on altı ellide başladığımıza göre on beş yirmide yani yedi dakika sonra ilk dersimiz bitecek. Şimdi bu cümleye bakmanızı istiyorum. Arkadaşlar şimdi burada yapılan iş ne? Size onu soruyorum. İş ne burada? Burada bir iş var mı? Söyle tabii ki. Çok güzel. Buradaki iş yemek yapmak değil mi? Süper. Bu bizim işimiz. Hemen soruyorum size. Bu işi, yapılan işten etkilenen kim? Ha, kimi gösteriyoruz biz? Çok güzel. Peki oradaki i'yi gördük mü arkadaşlar? Mükemmel. Peki bu i artık ne i'siymiş arkadaşlar? Bunun adı ne?
Süpersiniz. Belirtme hal eki. Evet. Şimdi Hilal birini atıyor. Evet Hilal, bir tane gönüllü varsa at o gönüllüye, yeni bir örnek geliyor. Evet arkadaşlar, gönüllü var mı? Hilal gönüllü arıyor. Biri parmak kaldırsın ve topu kapsın. Sorumuz da şu olsun arkadaşlar. Baba çocuğu çağırdı. Baba çocuğu çağırdı. Kimse gönüllü değil mi? Bak, Roken parmak kaldırıyor. Kime attın Hilal? Evet Roken, top sende. İnşallah golü atarsın. Şimdi Roken'cim, bana şunun cevabını verebilir misin acaba? Buradaki iş ne? Bu cümlede yapılan böyle bir hareketli bir şey görebiliyor muyuz? Çok güzel. Çağırma benim işim. O zaman sana şöyle bir soru sorsam. Çağrılma işinden etkilenen kim? Çok güzel. Çocuk işten etkileniyor ve çocuğun sonunda şunu gördük mü? Bu ne u'su artık? Ben bu ne hal eki? Çok güzel. Belirtme hal eki. Bitti mi? Tabii ki bitmez. Hemen yeni bir örnekle devam ediyorum. Roken birine atıyor. Bakalım gönüllü kim olacak arkadaşlar? Hemen şurayı şöyle çizelim. Yeni cümlemiz şu olsun arkadaşlar. Evet, sorumuz geliyor. Şimdi soruyu kim çözecek? Şimdi soruyu kim çözecek? Evet. Bu arada bu bir soru işaretiyle bitmeli değil mi? Kimse de uyarmıyor. Gökhan hocam yanlış yaptınız. Nasıl böyle bir yanlış yaparsınız diye. Neden uyarmıyorsunuz beni arkadaşlar? Soru cümlesi her zaman soru işaretiyle biter. Evet. Roken bir gönüllü arıyor. Evet, bir tek Hilal mi var? Dur bakalım ya. Hilal'cim sen yapmıştın. Başka yok mu? Başka yok. O zaman top yine Hilal'e gitti. Hilal, top sende. Şimdi buraya bir bakalım. Buradaki iş ne?
Çok güzel. Bu çözecek kişi yani şu anlık sensin. İşimiz bu. Peki bu çözülme işinden etkilenen ne ya da kim? Hah, mükemmel. Etkileneni bulduk. Sonundaki bu ne? Yani mükemmelsin Hilal. Belirtme hal eki arkadaşlar. Hemen evet Hilal. Evet. Yapımızda bu da olacak. Şimdi bunlar beşten başlıyor. Şöyle söyleyeyim. beşinci sınıf aslında yapım ve çekim eklerini fark etme sınıfımız. altıncı sınıf bunları teker teker öğrendiğimiz sınıflar. Biz önce beşte fark etmeyi tamamladık. Şimdi altıncı sınıfın konusu olan bunları tek tek öğreniyoruz. Yani o yüzden böyle tek tek şekliyle karşımıza çıkacak. Evet, kısa tabii ki. Söyle. Evet, o yüzden hızlı bir örnek yazıyorum arkadaşlar. Evi boyadılar. Evet, kısacık bir cümle. Ya burada da olur mu? Tabii ki olur. Neden olmasın? Hilal at birine. Bak üç kişi söz istiyormuş. Farklı biri daha var herhalde. Evet Cem, top sende. Hadi Cem. Çok güzel. İşimiz bu. Burada boyanan kim? Mükemmel. Evi bulduk. Peki şuradakini gördün mü Cem? Buradaki bu i'ye biz ne diyoruz? Süper. Belirtme hal eki. Evet, Cem de vurdu. Gol oldu. Aynen bu kadar arkadaşlar. Biz bir iş buluyoruz ve o işten etkilenen kim ya da ne? Onu buluyoruz arkadaşlar. Bu sayede biz belirtme hal ekini ortaya çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Son iki dakikamız kaldı. Hemen son bir örnekle devam edeyim. Şuraya bir küçük örnek daha yazayım. Cem atıyor. Cem birini at, topu bulduk diyelim. Evet Yiğit, top sende. Topu bulduk derken Yiğit, buradaki iş ne? Çok güzel. Bulmak benim işim. Peki neyi bulmuşum? Süper. Peki şuradaki U'ya ne diyoruz biz artık? Buradaki U'nun bir özel ismi vardı. Neydi o? Biz bu eke ne eki diyorduk Yusuf? Top şu an Yusuf'ta, bakalım. Yusuf zaten getirdi artık. Neredeyse yüzde yüz gol oldu olacak. Şu an V A R'da inceleniyor gibi bir şey. Evet Yusuf'cum, bunun adı neydi?
Evet Yusuf, yoksa bak diğerlerine söz hakkı gidiyor. Gidiyor. Evet, o zaman hep birlikte söyleyelim. Bu U'ya ne diyorduk arkadaşlar biz? Mükemmelsiniz. Belirtme hal eki. Yani bir iş bulacağım ve bu işten etkilenene arkadaşlar ben belirtme hal eki diyeceğim. Arkadaşlar hızlıca bu sayfayı kaydeden etsin çünkü birazdan sayfa kendiliğinden kapanacak. O yüzden hızlıca kaydedelim arkadaşlar bu sayfayı. İkinci derste yeni bir hal ekimizle devam edelim arkadaşlar. Onlar çok daha basit. En zoru buydu. Hal eklerinde en zoru buydu. Bunu anladıysanız gerisi bebek oyuncağı arkadaşlar. Bunu anladıysanız gerisi hiçbir şey değil. Bak birazdan göreceksin. Birazdan göreceksiniz. Diğerleri komedi yani. Hani çok basit. Bunda çünkü işi bulmamız gerekiyor. Diğerinde işmiş de bulmayacağız. Diğerleri o kadar basit ki böyle iş bulma, o bulma hiç uğraşmıyoruz. O varsa bu diyeceğiz. Bu varsa şu diyeceğiz. Evet. Dinliyorum. Ee, iki soru birden geldi, anlayamadım. Aa, evet. İyi, devam ediyorsa biz o zaman devam ederiz. Hiç sıkıntı yok. Asla asla kayıtlarım hepsi duruyor. Ben ka- gençler ben hiçbir şeyi kayıtsız kuyutsuz yapmam. Bütün her şeyi kenara not ediyorum. Kimle basket, kimle voleybol, kimle masa tenisi. Sözlerimiz geçerli. Unutanı üzülürüz. Ayrı düşeriz. Evet e, arkadaşlar ders arası olmadı herhalde. Ya da iki dakika geç başladık diye iki dakika verdi bize. Devam ediyoruz. Sayfayı temizliyoruz. Sayfayı temizliyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız? Gidiyor. beş, dört, üç, iki.